ilmi olmayan bir ev hanımı nasıl bunu başarması gerekiyor? Yani siz bilerek yapıyorsunuz. Onlar bilmiyorlar. Efendim onda şu vitamin var, şu mineral var, şu bilmem efendim vesaire. Onları bilmiyor. Ne yapması gerekiyor?
Ama ne yapıyorum ben çocuklarıma? Biz o zaman e, e, şeyde e, derslerimizde görürdük. Biliyor musun çocuk e, şeyi e, nasıl yemeli çocuk? Çocuk nasıl büyümeli? Çocuk derslerimizde bunu alırdık.
Hı hı.
Ve o zaman e, derdi ki orada hocamız bize, üç haftadan sonra bu çocuklara meyve sebze suları içirmesini öğretin. Yavaş mesela çok az bir işte bir iki damla onu tattıracaksın.
Doğduktan sonra değil mi hocam? Evet. Hı.
Damak lezzeti vardır ya insan.
Evet.
O çocuğu alıştıracaksın işte. Şimdi sonradan diyorlar ki işte şimdi de deniyor ki anne sütü yeter. Hayır, yetmek için değil. Ara öğünlerde çocuğa e, yarım çay kaşığıyla başlayarak yavaş yavaş sebze meyve sularını içirmek lazım. Mesela bir havuç çok önemli bebekliğinde de.
Hı hı hı.
Mesela ben onu hatta eskiden öyle sıkma makineleri falan yoktu. Rendeyle şey yapardık. Cam rendeler vardı ve çok da doğaldı hakikaten.
Hı hı. Evet.
Onu da rendelerdim. O çocuğun içeceği kadar öğleden sonra mesela saat üç ile dört arası ben onu verirdim ona.
Küçük bir çay kaşığı da olsa daha çocuğa ikram ediyordu, veriyordu.
Küçük çay kaşığının yarısıyla başlıyordum. Yavaş yavaş her gün onu artıra artıra artıra. Ben çocuklarıma sebze meyveyi bu şekilde öğrettim. Damak tadı verdim ve sevdirdim onlara.
Sevdirdim.
Ve anlatıyordum bunu da. Şimdi hani herkes okuma yazması biliyor insanların. Hakikaten ben mesela çok internetle uğraşmam evde. Çünkü e, vaktim hiç e, ona el vermiyor. Benim vaktim yok o kadar.
Evet.
Ama ben köylü kadınlarını bile görüyorum ki inanın e, köylü kadınları internetten kalkmıyorlar, biliyor musunuz? Bunlar belki ilkokul mezunu.
Hocam, e, evet, bir araştırmaya göre, şimdi birazdan hocama onu soracağım. E, ülkemizde özellikle ortalama altı saat televizyon izleniyor.
Evet.
altı saat. Ee, yine bir araştırmaya göre altı saatin ötesinde yaklaşık altı saatte sosyal medyada dolaşıyoruz.
Evet.
O sosyal medya, işte o dediğiniz gibi internette, şu anda herkes internette o bilgilere ulaşabilir.
Evet.
Demek ki o zaman biz istemiyoruz ya da dert edinmiyoruz. Çocuklarımızın damak tatlarını, efendim ruh yapılarını, beden yapılarını. Yarın benim çocuğum işte öfkeli mi olacak, benim çocuğum uysal mı olacak, araştırmacı mı olacak, efendim sağlıklı bir ruha, az önce hocam ifade etti. Yani sağlıklı düşünmeyi, sağlıklı işte e, yemeği ya da sağlıklı hocam e, beslenmeyi ifade etti.
Beslenmek, sağlıklı düşünmek.
Yani bunu demek ki anne ya da baba dert edinmiyor.
Evet.
Edinmediği için herhalde o internetten onları söküp alamıyor.
Değil mi hocam?
Ben size mesela büyük kızımın bir hatırasını anlatayım.
Buyurun.
Şimdi e, biz alıştırırdık. Babası bilhassa mesela yemekten kalkınca e, derdi ki kızım şu yemek duası öğretirdik. E, sabah birisi, öğlen birisi, akşam birisi yemek duası yapardı. Ondan sonra kızım derdi sünnettir. E, baba diyorum ya, evin direği baba, dağı, hatta dağdır.
Evet.
Ailenin yaslandığı bir dağdır o. Şimdi baba derdi ki kızım bak peygamberimiz böyle yapardı, sünnetler de tabağa bırakmazdı derdi. Şimdi bu misafirler gelirdi, yemek yiyoruz, misafirlerin yanında onların tabağını gözlerdi. Ben de artık utanırdım, ay çok bakıyor diye çocuk. Sonra bitirmezse anne diyordu sünnetlesene yemeğini.
Eyvah eyvah.
Daha bu üç yaşında mesela sünnetlemiyor anne, günah değil mi?
<laughs> Ne kadar güzel.
Bunlar ahirette senin bacağına yapışacak, senden şikayetçi ol- olacak derdi. Şimdi çocuğu bu şekilde.
Demek ki o, o küçük yaşta bu anlamaz, işte efendim çok da önemli değil e, ya da işte bugün olmasa da olur dediğimiz kareler büyüyor, artıyor, gelişiyor. Sonra karşınızda size isyan eden bir evlat, toplumumuza karşı isyan eden.
Evet.
Lokman Bey, ne ekersen onu biçersin.
Doğruyu öğretirsen.
Aynamızda gördüklerimiz o değil mi hocam?
Ha, bugün bu. Elmas Hanım'ın buyurduğu, aile ne ektiyse bugün çocuklarında bir olumsuzluk gelip onlara kızdıkları zaman dönüp aynaya baksınlar. Orada kendilerini görecekler.
Evet.